Japonya'dayken bana en çok sorulan sorulardan biri herhalde internet oluyor. Özellikle buraya gelecek olanların interneti merak ediyor. Şurada, burada internet çözümleri var ve size üç tane internet çözümünden bahsedeceğim. Reklam yok. Birincisi, çok uzun süreli kalacaksanız bizim gibi biraz paraya kıyıp şunu alabilirsiniz. Bu şekilde e, biz Docomo'nunkini aldık ama Sakura'nın da var. Sınırsız interneti evinize şey yapabilirsiniz. Yani iki üç ay kalacaksanız bu en mantıklı çözüm. Şöyle bir ay iki ay falan kalacaksanız da size iki tane çözümüm var. Birincisi Yodobashi kameranın wireless, e, sadece wireless özelliği yapan e, sim kartı. Fiyat performans olarak en iyisi bu. Ben altmış günlüğe doksan gigabayt aldım. Ben burada daha uzun kalacağım ama hani böyle böyle kullanabiliyorum. Çünkü Google Maps falan filan bayağı yiyor arkadaşlar. Diğeri de e, eSIM. Şimdi burada eSIM reklamı girmeyecek, merak etmeyin. Mobigate diye bir şey var. Biz fiyatlarına baktığımızda Mobigate'in en ucuz olduğuna karar verdik. Diğer markalar da var. Siz şey yapabilirsiniz ama genelde zaten herhangi birini aldığınızda hepsine bağlanıyor. Ama şu özellikle evde kalacaksanız mükemmel bir şey. Biz daha yeni bağlattık. Bugün daha demin geldi. O yüzden daha kırmızı yanıyor. Daha bağlanmadı. Ee, bağlandığında size zaten hızını hızını gösteririm. Çok hızlı değil. Gene bir gigabayt falan filan ama gene okey. Ee, beş G internete bağlanıyor. Bu da normal gene telefonunuzun interneti olmuş oluyor ama arama yapamıyorsunuz. Japonya'da arama yapılabilen sim kartlar pahalı ve gerek yok zaten. WhatsApp'tan falan filan ararsınız birbirinizi veya biz iPhone iMessage'ı kullanıyoruz. Eşimin e, telefonunda şey olduğu için, eSIM olduğu için ona eSIM aldık. eSIM daha ucuz bu arada, haberiniz olsun. eSIM çok daha ucuz ve çok daha problemsiz ama benim telefonum iPhone on dört Pro Max'in e, çift fiziksel simli versiyonu. O yüzden benim fiziksel sime ihtiyacım vardı. Onun için de bunu aldım. Bunu da kurulum yapıyorsunuz. Çok basit. İçinde zaten İngilizce, Çince her dilde şeyi var. E, buradan yapıyorsunuz. Çok basit bir şey. Ve bunu bu özellikle Yodobashi kameranın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. İnternetiniz bittikten sonra bile iki yüz kilobit kullanabiliyorsunuz ve bu harbiden hani böyle S M S attım aldım için yeterli oluyor. Ben onu kullanmak zorunda kalmıştım çünkü bu benim ikinci sim kartım. Başka bir markadan almıştım. Bunu bilmiyordum. Size de böyle özellikle geleceklere bu üç yöntemi söyleyeyim istedim. Öpüldünüz.